Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle 4x4 küp çözümünün part 3'ünü yapacağız arkadaşlar. O zaman videoya başlayalım. Şimdi arkadaşlar part 2'de biz şu kenar parçalarını yapmıştık. Part 1'de de arkadaşlar şu orta parçaları yapmıştık. Şimdi eğer fark ettiyseniz küpümüz 3x3'ü şu anda neredeyse aynı oldu arkadaşlar. Biz bunu 3x3 gibi çözebiliriz. Mesela şu kenar parçası arkadaşlar, şu kenar parçası oluyor mesela. Şu köşe parçası arkadaşlar, şu köşe parçası oluyor. Bunlar orta parçalar 3x3. Bunlar da kenar parçalar eşleştiği için biz bunu 3x3 gibi çözebiliriz. Şimdi ikinci katmana kadar normal bir şekilde normal algoritmalarla FTL de olur, normal öğrenci metodu da olur. İkisi de olur. Mesela şöyle bir artı yapıyoruz. Şu şekilde yaptık bir çizgiyi. Ondan sonra şu var. Şunu şu şekilde getirdik. Getirdik, artı yaptık. Tabii 3x3'ün çözümünü bilmeniz gerekiyor. Normal metot demiştim. Normal metodu şuradan izleyebilirsiniz. Ve ileri seviye CPOF metodunu da şuradan izleyebilirsiniz. Ondan sonra şunu da direkt şöyle kaldırdığımızda oluyor. Ondan sonra köşe parçalarını yapacağız arkadaşlar. Şu kaldırıyoruz. Ben herkesin anlaması için normal çömez metoduyla yapacağım. Mesela bunu aşağı sol, yukarı sağ, aşağı sol, yukarı sağ, aşağı sol, yukarı sağ, aşağı sol, yukarı sağ, aşağı sol, yukarı sağ ve bu da köşe oturdu. Tabii ki de ben şu an detaylı anlatmıyorum. Mesela hatta FTL de yaparım. Şu şekilde. Şu şekilde. Yani iki metotlu oluyor yani. Önemli olan ilk iki katmanı yapabilmeniz. Yani herhangi bir metod olabilir yani. Yani çözmüş olun yeter. Şu şekilde şunu yerleştirdim. Ondan sonra şunu şu şekilde şunu yerleştirdim. Ondan sonra şu şekilde şunu yerleştirdim. Şimdi arkadaşlar son katman geldiğimizde yine artımızı yapıyoruz. CPOF'da mesela örnek veriyorum şöyle. Ondan sonra OLL. Ondan sonra da burada PLL yapacağız. Şöyle Viper'ın müzü Yaptık arkadaşlar şu şekilde ve küp bitiyor. Ama sizin bitmemiş de olmayabilir çünkü bazı imkansız durumlar, bunlara parity deniyor. O şeyler gelebilir. Mesela şöyle bir şey gelebilir arkadaşlar. Şu artıda böyle bir durum ben size göstermemiştim hatırlarsanız. Zaten böyle bir durumda da imkansız. Şimdi böyle bir durum olduğunda sadece böyle olmayabilir. Mesela böyle şey var da T falan var da. Tek köşeleri önemsemiyoruz dediğim gibi. Ya da şöyle de olabilir. Mesela böyle değil de bir de bir durum daha var. Bir de bir nokta, bir de yanında şöyle bir kenar olabilir. Bunu da yapmanız gereken sarı üstte olacak şekilde istediğiniz yerden şöyle tutabilirsiniz. Şu algoritmayı yapmak arkadaşlar. Bu algoritmada da parity 1 arkadaşlar. Ve algoritma da şu. Sağ indir, üstteki kere çevir. Sol indir, önü iki kere çevir. Solu kaldır. Önü iki kere çevir. Zaten görüyorsunuz. Sonra sağı iki kere kaldırarak üstü iki kere çeviriyoruz. Sonra sağı bir kere kaldırıyoruz. Önü çeviriyoruz. Sonra sağı indiriyoruz. Önü iki kere çeviriyoruz. Üstü iki kere çeviriyoruz. Önü iki kere çeviriyoruz. Ondan sonra sağı iki kere çevirip sağ iç tarafı bu arada. Çevirip ondan sonra öyle düzelttiğim zaman 3x3'te olan bir şey karşımıza çıkıyor hatta. Şu şekilde bir çizgi çıkabiliyordu arkadaşlar şu şekilde. Ondan sonra şöyle bir de bir durum daha var arkadaşlar. Son kısımda bu ikisinin yer değiştirmesi gereken bir şey çıktı arkadaşlar. Şimdi bunu yapmak için arkadaşlar şu algoritmayı uyguluyoruz. Ondan sonra da şu algoritmayı uyguluyoruz. Yani siz bunu birleşik olarak algılayacaksınız. Bu iki algoritmayı birleştirdiğinizde arkadaşlar parity 2 karşınıza çıkıyor arkadaşlar. Ondan sonra düzelmiş oluyor ve buradan mesela bu durum neymiş? Bu durum şu durum. Şu algoritmalık durum. Sonra da küp bitiyor. Bir de bir tane daha parity var. Ondan sonra bir de arkadaşlar şöyle bir durum gelebilir. Şu parçayla arkadaşlar şu parçanın değişeceği bir durum gelebilir arkadaşlar. Bu durumda da şunu yapıyoruz arkadaşlar. Şu ikisini kaldırıyoruz. Şunu kaldırıyoruz. Üstü çevir. Şu ikisini tekrar kaldırarak bu sefer ortadan çevirerek ondan sonra yine kaldıracağız. Sonra Yine ortadan çevireceğiz ve ondan sonra küp bitiyor arkadaşlar bu şekilde. Bir de bunun çömez metodundaki karşılığı var. Onu da bir göstereyim. Çömez metodundaki karşılığı da bu. Burada iki tane köşe yerinde fakat iki tanesi yerinde değil. Bu parity de parity 2 ve parity 3 algoritmalarından birini uyguluyoruz. Ama ben parity 2'yi tercih, pardon, parity 3'ü tercih ediyorum arkadaşlar. Kaldırıyoruz ve düzeltiyoruz. Ve ondan sonra oluyor arkadaşlar şu şekilde. Gördüğünüz gibi bir tane oldu, diğerleri olmadı yani bu da imkanlı bir durum. Algoritmamızı yapıyoruz. Şu şekilde. <clears throat> Ondan sonra aşağı sol yukarı sağ, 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 aşağı sol yukarı sağ. Devam. Aşağı sol yukarı sağ, aşağı sol yaptıktan sonra bir üstü düzelttiğimiz zaman arkadaşlar küp bitiyor. Evet arkadaşlar, videomuzun ve serimizin sonuna geldik. Eğer buna benzer içerikleri istiyorsanız kanala abone olmayı ve bildirim zillerini açmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz.